Şimdi biraz arkadaşlar yorumlardan bakıp hardcore pet'e ihtiyacı olan arkadaşlarımıza biraz şöyle rainbow arkadaşlar atacağım hem de. Rainbow Mythic gönderelim birazcık arkadaşlar. Güçlensin arkadaşlarımız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün o çok istediğiniz videoyu çekiyorum arkadaşlar. En ucuz yoldan en güçlü petlere nasıl ulaşabiliriz? Bulmuş olduğum süper taktikler var arkadaşlar. Bunları göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi sizlere gerçekten çok kolay nasıl kasabileceğinizi, yani envanteriniz güçsüzse bile nasıl güçlendirebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bu event sizin için gerçekten güzel olacak. Şimdi ister hardcore mod olsun arkadaşlar, isterseniz normal mod olsun. Zaten event'e geldiğinizde, yani bu dünyaya geldiğinizde burası açık oluyor arkadaşlar ve gerçekten çok ucuz bir yumurta burası. Görmüş olduğunuz gibi golden'ı bile arkadaşlar sadece üç yüz seksen iki K, gerçekten çok uygun. Ve benim tavsiyem burada kasılın arkadaşlar. Güçlü olmayan arkadaşlarımızın burada kasılmasını tavsiye ediyorum. Şuradaki e, Legendary petimiz arkadaşlar çok zor çıkabilir. Hiç, hiç fark etmez. En kolayı bile size en iyi şekilde Legendary verecek arkadaşlar. Hepsinin formülünü çözdüm. Hiç merak etmeyin. İsterseniz hardcore modda, isterseniz normal modda arkadaşlar burada kasılmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi mesela biz burada kasılalım biraz. Ve size tavsiyem arkadaşlar, hiç yerinizden bile kıpırdamanıza gerek yok. Buraya gelin arkadaşlar. Şu çizgiye gelin, şöyle durun. Kamerayı bu açıya alın arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Böyle gelin abi, hiç bakmasanız bile böyle sağınıza solunuza tıklayın arkadaşlar. Zaten petler gidiyor ve size gerçekten çok hızlı bir şekilde coin kazandırabiliyorlar arkadaşlar. Bunu tabi auto clicker'la da yapabilirsiniz. Hiç bilgisayarın başında da durmanıza gerek yok. Fuse makinemize geldik mesela arkadaşlar. Şimdi ben hardcore'da kasıldığım için hardcore petleri göstereceğim ama hiç fark etmiyor. İster hardcore petleri olsun, ister normal petler olsun, formüller aynı arkadaşlar. Event'in en kötü petinden başlıyorum. Tabii ki golden açın arkadaşlar. Yani normalle gerçekten uğraşılmaz. Golden açın, zaten üç yüz K gerçekten ucuz zaten. Şimdi bu Leprechaun kitimizden arkadaşlar ben bayağı bir baktım. Minimum dokuz tane kullanmanız gerekiyor. Minimum dokuz tane kullanıyorsunuz. Çok nadir sekebiliyor. O yüzden hani hiç sekmesin derseniz onu da yapabilirsiniz ama genelde yüzde doksan dokuz sekmiyor arkadaşlar ve size Golden Legendary peti veriyor. Bakın çıkartamıyor musunuz? Hiç, hiç önemli değil. En kötü peti bile dokuz tane fuse'lerseniz arkadaşlar size uçan e, Legendary petinizi görmüş olduğunuz gibi veriyor. Şimdi gelelim en e, kötü ikinci petimiz arkadaşlar. Golden Irish Corgi. Bunun da gücü beş yüz trilyon gücünde. Bundan da arkadaşlar on tane yapmanız gerekiyor. on tane veya dokuz tane. Ben e, yanmasın diye on yapacağım arkadaşlar. on tane yaptığınız zaman görmüş olduğunuz gibi direkt Rainbow Legendary elde ediyorsunuz. Yani anında Rainbow Legendary'nizi almış oluyorsunuz ve hedefinize ulaşmış oluyorsunuz. Tekrar on tane deniyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yanmıyor. dokuzda sekebiliyor galiba. Bir tane de dokuz deneyelim arkadaşlar.
dokuzda bazen geliyor, bazen sekebiliyor, bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi sekti arkadaşlar. Yani on garanti alıyorsunuz. Şu an arkadaşlar en kötü petin, yani rare petin rainbow yokmuş bende. Ondan da beş tane veya altı tane yaparsanız yüzde yüz Rainbow Legendary elde ediyorsunuz. Bilginiz olsun ama şu an elimde yokmuş. Ondan sonraki en kötü petimiz arkadaşlar zaten Legendary petimiz Golden. Ve bunlardan arkadaşlar dört tane yapmanız yeterli. dört tane de yüzde yüz Rainbow elde ediyorsunuz. Rainbow makinesini kullanırsanız on tane koymanız gerekiyor arkadaşlar. Onun yerine Fuse'e gelip dört tane koyarsanız abi direkt Rainbow elde ediyorsunuz. <laughs> Gerçekten easy ya. Çok kolay arkadaşlar. Gerçekten bayağı kolay. Şimdi size göstereceğim iki formül daha kaldı arkadaşlar. Ee, Rainbow Irish mesela. Rainbow Irish Corgi'den eğer üç tane, sadece üç tane fuse'lerseniz yüzde yüz Legendary elde ediyorsunuz. Rainbow arkadaşlar. Onun yerine birazcık daha tasarruf edebilirsiniz. dört tane Legendary yerine iki tane Irish Corgi Rainbow, bir tane Golden Legendary koyarsanız da arkadaşlar yüzde yüz elde ediyorsunuz. O yüzden ben genelde üç tane pet böyle fuse'leyerek daha çok elde etmeye çalışıyorum. Bu formülle devam edeceğim bitene kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi abi hiç sektirmedik. Yani hiç sekmeden bir sürü Rainbow Legendary'miz oldu. Bir sürü kolay yoldan Legendary elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık bunlar büyük ihtimalle herkes yaptığı için plazalarda çok ucuza gidiyor ama olsun arkadaşlar. Yine de tanesini yüz milyondan bile satsanız, iki yüz milyondan bile satsanız böyle böyle elmas da kazanabilirsiniz. Mesela şimdi plazalara da gideceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadardan satıyor millet. Bu arada Shiny ordumu geliştirmeye başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi, görmüş olduğunuz gibi e, altmış beş kuartrilyonluk yapmıştım zaten biliyorsunuz ki. Ve bunların normal versiyonlarını yaptım. Böyle kendime yirmi tane falan bir ordu kurmayı düşünüyorum Shiny'lerden arkadaşlar. Umarım başarabilirim. Şimdiden bayağı bir kasmışız. Bakalım. Şu an aslında yirmi iki tane var elimde arkadaşlar. Yani bunlar ama hardcore'da kullanacaklarımı tabii ki bu normal dünyada kullanmıyorum. Normal dünyadakileri normal kullanıyorum arkadaşlar. Hepsini altmış beş kuartrilyon yapmaya çalışacağım. yirmi iki tane. Ee, tabii ki bundan yirmi iki yirmi üç tane yapmam imkansız. Bir kere şansa denk geldi arkadaşlar. Bir daha da denk gelmedi galiba. Yani bunları böyle görmüş olduğunuz gibi Shiny ordumu yavaş yavaş yenilemeye, sıfırlamaya başladım arkadaşlar. Umarım hepsini altmış iki kuartrilyon yaparım diye düşünüyorum. Hardcore modda da arkadaşlar şu an elimde görmüş olduğunuz gibi Legendary'nin Shiny Dark Matter'ları var arkadaşlar Hardcore modda. Bunlardan da bayağı yapmaya çalışacağım ama gerçekten çok zor çıkıyorlar. Shiny'nin biraz oranını mı düşürmüşler, ne yapmışlar bilmiyorum ama inanılmaz zor arkadaşlar ve çok da güzel parlıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi suratları görünmüyor yani. O kadar parlıyorlar ki abi suratlar gözükmüyor.
Şimdi ben bunları bir normal bir de pro serverlarda bakacağım. Belki pro serverlarda bunlarla uğraşmıyor olabilir insanlar ama yine de bir gidelim bakalım. Şimdi bir tane plazaya geldim arkadaşlar. Bakacağım millet neler satıyor. Hardcore dokuz kuartrilyonluk petlerin of Dark Matter'ı dört milyarmış. Normalleri dört yüz milyonmuş. Yani mantıklı mantıklı. Oha, benim size dağıttığım, yayındaki dağıttığım bedava secret'lar arkadaşlar Rainbow'lara altı milyardan gidiyor. Of. Ben size bayağı bir normal dağıttım, golden dağıttım ama evet hiç Rainbow vermedim ama onları da bayağı satarsınız o zaman güzel fiyatlardan. Minimum beş yüzden falan satılır herhalde. Yine burada da dört yüz milyona satılıyor. yüz elli milyona satılıyor golden'lar arkadaşlar. Lan ben onları satsam zengin oluyormuşum ama dediğim gibi arkadaşlar çok <laughs> ihtiyacımız yok. Oha abi, benim size dün akşam yine hardcore secret da dağıttım biliyorsunuz ki bedava vermişim. Tanesi iki milyardan gidiyormuş. Geri istiyorum, ben onları satacağım <laughs> arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki. Normalini bir milyara satıyor. Yine ben size bedava dağıtmıştım arkadaşlar dün akşam bunlardan. Şimdi biraz arkadaşlar yorumlardan bakıp hardcore pet'e ihtiyacı olan arkadaşlarımızla biraz şöyle rainbow arkadaşlar atacağım hem de. Rainbow Mythic gönderelim birazcık arkadaşlar. Güçlensin arkadaşlarımız. Şimdilik bulabildiğim isimler bu kadar arkadaşlar. İsimlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın ve hediyeleri kapatmayın arkadaşlar. Kapatırsanız atamam biliyorsunuz ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.